Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, evladın imtihanı çok acı oluyor. Allah kimseyi evladıyla imtihan etmesin. Hayırsız bir evladınız varsa, onun hayırlı olmasını istiyorsanız, kötü huyu, kötü davranışı, kötü ahlakı olan bir evladınız varsa, onun o huyunun, o alışkanlığın hayırlı bir alışkanlığa dönmesini istiyorsanız, kardeşlerim şu dua tam size göre. Tam size göre. Bismillah. وَكَذَٰلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَاِنَّكَ لَا تَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ صِرَاطِ اللَّهِ الَّذ۪ي لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ Ala ela illallahi tasirul umur. Ela ilallah tasirul umur. Kardeşler bu dua, bir tane daha söylüyorum. Bak bu iki dua çok çok önemli. Hayırlı evlat, salih evlat. İnşallah Allah'ım nasip etsin. Bismillah. Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halaka. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Bak bu dualar. Muhteşem. Muhteşem. Ya. <laughs> Allahu Teala Celle Celaluhu evladınızı hayırlı eylesin. Dediğim gibi evlat imtihanı çok önemli hocam. Nice evlatlar tanıdım, nice anne babalar tanıdım. Anası babası bizim radyoda, televizyonda sohbetlerimizi kaçırmıyor. Pro, böyle dini programları, sohbet meclislerini kaçırmıyor. Beş vakit namazına beş vakit daha katıyor. Namaz, abdest, ibadet her şey had safhada. Ama evlat, bakıyorsun evlatta sıkıntı var. Evlat kötü arkadaşa uydu, kötü yola düştü, kötü alışkanlığa Allah Allah bulaştı. Esasen yani bizde kötülük olmaz be. Biz kötülük bilmeziz be hocam. Ama maalesef çocuklar bazen ne oluyor biliyor musun? Kötü arkadaşa uyuyorlar. Kötü arkadaşa uyunca da işte kötü alışkanlıklar falan geliyor yani. Dua edeceğiz işte biz de, bak ne güzel dualar paylaşıyorum sizlerle.
Eûzu bi kelimatillahi tammeti min şerri ma halak. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Kardeşlerim, bir de bir yerde bir terkip görmüştüm. Çok hoşuma gitti. İşinize yarar, yapmak isteyenler yapar diye güzel bir kaynakta gördüm. Bunu da sizlerle inşallah paylaşmak istiyorum sevgili kardeşim. Sevgili dostlarım, ve evladın e, hayırlı olması için veya hayırsız evladı olan bir kardeşimin, ya bizim çocuk da inşallah hayırlı bir evlat olur diye ümit eden kardeşlerim, evladınızın saçından böyle bir tane iki tane böyle alıp onu sevgili kardeşler, ya şehit ya Allah, ya şehit ya Allah, ya şehit ya Allah tesbihini inşallah duasını sevgili kardeşlerim, bir iki tane, çok değil, bir tüy bile olur. Ya yastığında kalmıştır, o da olur. İlla çocuğun saçını kesmeyin yani. <laughs> Allah Allah. Ona kardeşlerim, ya şehit ya Allah, ya şehit ya Allah okuyun. Bin defa bu esmayı, ya şehit ya Allah. Al tesbihi eline oku çocuk için ya. Ne olacak? Samimi bir niyet, hulusi bir kalple inşallah. Ya şehit ya Allah, ya şehit ya Allah, ya şehit ya Allah. Okudun. Ondan sonra da onun ıslahı ve hidayeti için dua edersen, diyor ki asi evlat ıslah olur, hidayete erer, güzel ahlaka sahip olur. Bir cuma günü bin defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu okuyun. Peşine cumartesi günü bin defa La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Pazar günü bin defa La ilahe illallahul melikul hakkul mubin Muhammedur Resulullah sadikul vaadil emin. Bin defa. Pazartesi günü La ilahe illallahu ya aziz ya cemil. Bin defa. Salı günü Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve sellim teslimen kethira. Bin defa. Çarşamba günü La ilahe illallahu halisan muhlisa. Bin defa. Perşembe günü La ilahe illallahu haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin kadir. Bin defa. Anne babaya kardeşlerim, isyan eden evlatlar için bak bu dua. Bunları uygulayın.
Bak her günün duasını söyleyeyim. Cuma günü, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Biner defa okuyun. Ondan sonra bana dua edersin. Anladın? Bir de çocuklarınız uyurken onlara kardeşlerim ee, Ayetül Kürsi okuyun. Ayetül Kürsi. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ayetül Kürsi çocukları okuyun. Hu. Benim kuzuma hu. Benim yavruma hu. <laughs> Nasıl seviyorsan. Sarı civcivime hu. Reyhan çiçeğime hu. Cennet kuzuma hu. Mavi boncuğuma hu. Artık nasıl seviyorsan. Esmer çocuktur. Benim kara uşağıma, <laughs> benim çikolatama hu. Ya Ayetel Kürsi okuyup şaka bir yana. Ayetül Kürsi'yi çocuk okurken ben üzerine okuyun hu diye kardeşlerim. Okuyun çocuklara, dua edin. Ana, tekrar söylüyorum, ana baba duasının daha üzerinde bir şey yok hocam. Şu anda o evlat için hakikaten. Ha bazı çocuklar hakikaten hiperaktiflikle alakalı bir psikologdan, bir terapistten böyle destek almak da çok önemli hocam. Artık bu tür imkanlar da çok genişledi elhamdülillah. Birçok yerde devlet hastanesinde bile hani özel psikolojik böyle psikiyatr kliniklerine belki para yetmeyebilir. Olma, olabilir yani. Olur, adam parası olmaz. Ama birçok yerde elhamdülillah artık devlet hastanelerimizde bile psikologlar var. Terapistler var. Böyle özellikle ergen psikologları çok önemli, güzel doktorlar var böyle işini hakkıyla yapan. İnşallah o tarz doktorlardan da kardeşlerim destek almayı mutlaka unutmayın. Bir yandan duayı edeceğiz ama doktor, tedavi, tıp, hastane, ilaç böyle bir şey varsa İnşallah onları da yabana atmayın kardeşlerim. Mutlaka iki taraf, bu iki kanat gibi bilin. Biz Müslüman insanlarız. Evet, cahil değiliz. Doktor, tedavi, ilaç gideriz, yaparız, görürüz, ederiz. Ama öte yandan da ben Rabbimden isterim kardeş. Ben ilacı da içiririm çocuğuma, tedavisini de yaptırırım. Anladın mı? Psikoloğu da götürürüm. Bir yandan psikoloğun verdiği tavsiyeleri yaparken ben içimden dilekçemi yazarım. <laughs> Anladın mı? En büyük psikoloğa, psikologların Rabbine, insü cinnin Rabbine, kainatın sahibine ben yazarım kardeş. Açarım elimi ya Rabbi derim.
Bunları işte iki kanatlı kardeşlerim ne yapacağız? Güzel bir şekilde dualarımızı edeceğiz. Maddi sebepleri de yerine getireceğiz. Allah'ım evlatlarınızın acısını göstermesin. Allah size onları cennet biletiniz etsin inşallah. Göz aydınlığınız olsun. Kendileriyle gurur duyacağınız evlatlar olsunlar inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.